Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir YouTube videosuyla karşınızdayım. Bugün bir tane canlı efsane ligi saldırısı yapacağım. Bir de bugün 6 köyümle bugün 7 fulllerin tekrarlarını göstereceğim. Bakalım rakipler bizi nasıl fullüyor onu göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. Bir de şu özel tekliflerde ücretsiz şeyler var. Onları alalım. Bunlar da yeni geldi. Sonradan fark ettim. Bir de Karaman iksirini de alalım. Şöyle bunları aldıktan sonra hatta şu Karaman iksiri de savaşta kullanalım. Şu anda bu köyde ne yapmışız? 7 savaş sonucunda 214 almışım. Bir de 6 savaş yemişiz. 185, yani şu anda 100 artı 29'dayız. Son savaşı mutlaka fullememiz lazım. Eksi yememek adına. Hadi bismillah diyelim. Bakalım karşımıza nasıl bir düzen çıkacak. Yeah baby. Burada bir vatandaş çıktı. Şurada hemen koruyucumuzu atalım. Şurada bir yeti arkasına alev atıcıyla sağlı solu temizlik yapıp şu ortadan belediye doğru gideceğiz inşallah. Şu kutucukları temizledikten sonra şuraya atlatma büyüsünü atacağım şu büyücü kulesinin üzerine. Sonra duvar kırıcısıyla şu arkadaki duvarı kıracağım. Sonra şuraya bir atlatmayla beraber orduyu güzel bir şekilde ortaya sokup köyü inşallah fullleyeceğiz. O yüzden bu kutucukları güzel temizlemem lazım ki duvar kırıcı ta şu arkadaki duvara gitmesi için. Zaten alev atıcı şu soldan devam edecek. Şu köşeden de ne yapacağız? Kraliyeti atacağız. Ortadan da ordu temizleyecek. Şıkır şıkır fullemeye çalışacağız. Koruyucu biraz hızlan koruyucu. Hatta aslında duvar kırıcı atmasak da olur. Da. Şöyle o koruyucu çekelim. Bizim koruyucu kraliyette yem olacak yoksa. Şu girişte bir öfke atalım. Şöyle de duvar kırıcı atalım. Hatta şuraya da atlatmaya atalım. Kıramadı istediğimiz gibi. Şurada da şunu atalım. Şöyle kelle avcısını da atalım. Koruyucu özelliğine de basalım. Kelle avcıları da salalım. Salmamışız. Unutmuşuz şu anda biraz şöyle şey yapalım.
Şöyle bir daha dondurma atalım. Şöyle bir tane daha dondurma atalım. Şuradan da bebek ejderi, şöyle büyücüler, büyücüler. Barbar kralı özelliğine bastı. Şöyle şöyle dondurmalar. Süre yeterse full, süre yetmezse full olmayacak. Ben kraliçenin de özelliğine basalım süreye takılmama adına. Kraliyet gitti. 17 saniye. Son 3 birim, 2 birim, son 2 top, son bir top. Ve köy fullledik. Günü 254 kupayla kapattık. Şu an artı 69 2 savunma var. İkisini full yemesek en kötü eksi yemeyeceğiz bugün. Ama bugünkü düzenimiz sanki burada kötü duruyor. Şunları da dur şey olsun. Zaten benim duvarlar vardı. Duvarları da basalım. Duvarları da bitirelim. Şöyle şu duvarı da basalım. Kaç tane kaldı? Son 3 duvar. Son 2 duvar. Son bir duvar kaldı. Şuradaki şeyi alsak geçiyor mu? Klan kalesinde varsa yokmuş. Son bir duvarımız kaldı. Onun dışında da kraliçenin bir seviyesi barbar kral ve kraliyet kalmış. Diğer savunmalar bitmiş. Bu köyde şimdi bakalım. Bugün 2 tane full yemişiz. Full atan vatandaşlar bakalım bize nasıl full atmış. Onları göstereceğim. Lev 99 Eben ilk full atan vatandaş. Aleykümselam şey.
Ne var içiyor? Marlboro içiyor musun abi?
Teması var mı? Şöyle size.
Ona değil mi abi?
Ha, ona sağ ol hadi.
Kolay gelsin.
Abi şöyle afiyet olsun.
İyi akşamlar abi.
İyi akşamlar.
Sağ ol. Bizim düzenimiz bu şekilde. Süper atıcıyla saldırmış. Bir tane atlatma almış. 3 tane duvar kırıcı. Duvar kırıcı zaten duvarların arası boş olduğu için yanları da güzel temizlediği için orada dümdüz ortadan gitti. Burada klan kalesi çıkıyor. Bombalar, mayınlar. O 4 tane balon var ya, bütün şifacıları korudu yani. <laughs> Yoksa şifacılar burada çöp olsaydı bu köy full yemezdi. Burada bombalar o kadar patladı. En son <laughs> baktı olacak gibi değil. Koruyucu özelliğine bastı. Vallahi koruyucu özelliğine iyi zamanında bastı ve savaşı kurtardı bence. Burada koruyucu özelliğini biraz beklese belediyeye kadar ordu çoğu talan olurdu diye tahmin ediyorum. Yani buna rağmen bile iyi köyü fullemiş. Yani kraliyet geç kraliyet iş yapıyor. Abi bak burada benim kraliçe olsaydı zehire girerdi. Geberip giderdi ama adamın kraliçesi bak bak zehire bile girmiyor. Gelip yan tarafta X'ine vuruyor. Vallahi billahi milletin <laughs> kraliçeleri kafası çalışıyor. Bizim kraliçe de sanki beyin yokmuş gibi hareket ediyor. Zaten bu köşeyi de alev atıcı temizliyor ve köyü rahat bir şekilde fullüyor. Burada da 2x'i alalım. Çünkü 5-6 tane full yemişiz. Her birini sonuna kadar izlersek süre uzar. Şöyle ilk yediğimiz full buydu. İkinci full da Joshua. Joshua binici madenciyle. Yani bir de binicisi daha full binici değil. Ona rağmen 16 madenci 11 binici ile köyümüzü fullledi. Ama bence bu adam köyü şansa fullledi. Ben sanırım çok hani öyle iyi oyuncu değil. Benim görüşüme göre, sadece kendi görüşüm. Siz de yani savaşı izleyip siz de bir karar verin. Adam burada kraliçeyi atıyor. Aslında kraliçe belediyenin oraya sokma hedefinde ama yani kraliçe belediyenin oraya girmiyor. Bir de monolite kafa attı. Hatta biraz daha bu tarafta alsa şifacılar şey alacaktı yani. Buradaki hava savunması bile alacaktı yani. Yani bence giriş yeri iyi değildi ama sonra şansa masa kraliçe ordu mordu derken köy fulledi yani, helal olsun diyelim yani. O bence yani burada hedefi kraliçe ile belediye almak. Sonra çevreyi temizleyemedi. Baktı belediye de giremeyecek. Bu sefer orduyu burada şansa mansa yolladı. Köy fulledi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Abi tuz nerede?
Sağda altta.
Kaya var mı? Yok değil mi?
Var var orada.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ha, varmış yok. Salam var.
Bu şekilde giriyor ve köyü fulluyor.
9 lira mı bu?
Evet.
Tuz ucuz kalmış lan. Aa.
Ya aslında bakma normalde pahalı da ben bayağı da fiyatını değiştirmemişim. Yani şu anda o da yükselmiş. Yani mevsimi geldi mi iyice yükselir.
İyi o zaman. Bir tane Marlboro Taş Blue ver.
Oo.
Temassız var değil mi?
Var. Devam mı? Devam.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Evet. Lan bu kağıttan ne çıktı?
Bir tane de Murat Grosso alayım ben de.
Tamam. Dur şöyle. Kart alayım.
Evet.
Şöyle sanki.
Bir de açabilir misin?
Tamam. Afiyet olsun.
Kolay gelsin.
Sağ ol, iyi akşamlar. Adam bu şekilde köyümüzü fullüyor. Hoş geldin. Başka da yememişiz zaten bu köyde. Şimdi Taliska'ya bakalım. Taliska'da yemiş miyiz full? O da yeni yemişiz ha. Şu savaşta. 14,5.
Zam gelmiş ha.
Vallahi geldi, her şeye geldi. Ah, afiyet olsun. Daha yeni o da süper atıcıyla fullemiş. Els Tribe, Josan Sap adlı bir vatandaş. Şuradan alev atıcı atıyor. Başka neyi nereden atıyor onu merak ettim. Ya burada da kraliçeyi yürütüyor. Yükselene kafa atması da enteresan. Diğer taraftan da barbara atıyor. Kraliçeye bir öfke atıyor. Barbar kralın özelliğine basıyor. Barbar kralı da kaybediyor. Kraliçeyi bir de şeye doğru iskelet atıyor. Zehir 4 tane XY'yi buz golemi atıyor. Koruyucu atıyor. Süper atıcıları atıyor. Duvar kırıcı atıyor. Vallahi buradan girip de köy fulleyen geç belediye zehri de gittiği için yani fullemesi gerçekten helal olsun.
Barbar Kralı da kaybetmiş. Burada şu yandan da herhalde kraliyeti atacak bence. Atlatma büyüsü, matlatma büyüsü derken aslında bu taktik de en azından 2 yüzdeli alırsın. Ama adam belediyenin orada o kadar öfke kullanmasına rağmen hala da öfkeleri var ya. Yani kasırgada şey öldükten sonra devreye girsin. Kraliyet de var. <laughs> Bir de dondurmayı da ortaya atacak herhalde. Onu gösteriyor. Dondurmayı da fazla bırakmış. Vay be. Demek ki neymiş? Bu düzen süper atıcıya çökmüş. Köyü fullemiş. Helal olsun. Başka da full var mı? Şu anda artı 18'deyiz. Şu an artı 18'de. Bu köyde başka full atan da yokmuş. Bir de Kardelen'e bakalım. Kardelen'de full yemiş miyiz? Kardelen'de full yememişiz. Yüzdeler 98-96 bulmuş. Full yememişiz. Onun dışında Yusuf Baba'ya bakalım. Yusuf Baba da full yemiş miyiz? Yusuf Baba da daha savaş yapmamışım burada. 143 eksi 5 savaşta bir tane full yemişiz. Jetem. Bu da neymiş? Şu şekilde bir düzen var. Barbarla süper barbar. Bu süper barbar da başa beladır. Orada temizlik yapıp herhalde Zeppelin'i atıyor. Koruyucusuz mu atıyor? Koruyucuyla beraber mi atıyor? Abi buradan aslında ben bundan sonra elektro titan atacağım klan kalesine. Elektro titan olsaydı şu anda okçular çöptü ha. Gerçekten okçular şu an çöptü. Klan kalesine bundan sonra elektro titan atacağım ya. Abi yemin ediyorum adamın süper okçuları var ya. Yani çöp gibi süper okçu Zeppelin inmesine rağmen çok iyi iş yaptı. Ciddi ciddi çok çöp gibi iş yapmasına rağmen çok iyi temizlik yaptı. Vay be. Bu temizlikte koruyucu özelliği var geçi. Zaten bu arka temizlemiş. Bir de kartal topu gitmiş. Kartal topu gidince her onlara zarar verecek bir şey de yok. 2x'i alalım bakalım.
Bir de şeyle beraber tam kraliçeyi de şeye göndermiş. Kaya saçarlara buz golemi gelince mesela şey. Bir yandan süper barbar, bir yandan şey. Allah iyi demiş yani.
Aptal desene.
Sağ olasın. Vay be. Şöyle 2x'e de aldık. İyi fullemiş yani, aslında şansı yaver gitmiş diyelim. Bir de şeye bakalım, Merlin'e, ondan sonra da Tracy McCready'ye bakalım. Videoyu kapatalım. Merlin'de ne yapmışız? Merlin'de 2 savunma var, artı 21'de. Bugün çok berbat savaştık bu köyle. Bir tane full yemişiz burada sadece. O da Ejder biniciyle fulllemiş. Şurada 2x'e alalım bakalım. Şu şekilde Zeppelin'le şey alıyor, belediyeye alıyor. Ondan sonra X şeylerini alıyor. Bir tane hero alıyor. Ve onun dışında neredeyse büyüsü yok. Büyüsüz bu köy böyle fulluyor ya. Enteresan. Şu üstten kral kraliçeyi atıyor arkadaşı, bir de elektrotitanla beraber. Şu köşeden de şeyi atıyor. Bu ismini girişte de kraliyetle beraber atıyor. Koruyucunun özelliğine de basıyor. Ve bu köy gidiyor fulluyor bu düzeni. Enteresan. Yani zaten demek ki şey kullanmasa bile köy her türlü fullleyecek yani. Böyle şey Zeppelin alsa büyülüyle beraber büyü bile arttıracak gibi duruyor yani. Eğer sadece normal öfkeli dondurmalı alsaydı orduyu, klan kalesinde de mesela balon koysaydı demek köy her türlü yine fullleyecekti bu şekilde. Zaten kraliçe fullüyor ya. Bunlar gidiyor, kraliçe sonunda kasırgaya yakalanmasına rağmen son anda kurtuluyor ve gelip köyü fulluyor. Vay be. Bir de şeye bakalım. Tracy McCready'ye bakalım. Tracy McCready'de full yemiş miyiz bilmiyorum. Orada hiç bakmamıştım. Yani hatırlamıyorum şu anda. Burada full yemiş miyiz? Hayır. 5 savaşta 133 artı 103'teyiz. Son 3 savaş 236 almışız. Bugünlük videomuz da bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir de